Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir video ile daha birlikteyiz. Sıfırdan gitarı alan arkadaşlar, yavaş yavaş hızlandırmaya başladınız. Yavaş yavaş zor eserler geçmeye başladınız değil mi? Eğer sıfırdan itibaren güzel bir şekilde çalıştıysanız, düzenli bir şekilde çalıştıysanız çok rahatlıkla bu dersleri çalabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Bugün de çok güzel bir Matteo Carcassi eseri Prelude çalacağız. Bu eseri çok seveceğinizi düşünüyorum. Fakat sizi çok uğraştıracak. Onu da söyleyeyim. Dersi baştan sona güzel bir şekilde dinlerseniz ve her bölümü etütleştirip üçer dörder dakika tekrar ederek bir sonraki ölçüye geçerseniz çok rahatlıkla çalacağınızı düşünüyorum. Çalışmalarınızı tamamladıktan sonra yaptınız mı yapamadınız mı bunu bilmem adına yorumlara yazın arkadaşlar. Tabii dersi de beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için önemli. Bize desteğiniz beğenerek arkadaşlar. Onu da esirgemeyin. Hadi derse geçelim. Kıymetli dostlar, parça içerisinde arpej birçok kez değişiyor. Fakat zor değişimler değil bunlar. Birincisi şu şekilde. Do, la, do, la'dan sonra tekrar baş parmağımızla çektiğimiz, yani P parmağıyla çektiğimiz la'yı çekeceğiz. Peki notalarımız nasıl, ona bir bakalım. Şimdi birinci parmağımızı şu şekilde koyuyoruz. Üçüncü parmağımızı hemen buraya koyuyoruz ve notaları çalmaya başlıyoruz. Bakın birincisi şu şekilde. Bu. Sonra dördüncü parmağımızı buraya koyuyoruz. Bakın. Ve üstten üçüncü teli çekiyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Sonra birinci ve dördüncü parmağımızı kaldırıyoruz. Sadece ortadaki üçüncü parmağımız kalıyor. Şurası.
Birleştirelim. Yavaş yavaş yapalım. Sonra geçiyoruz bakın. Elimiz şuradaydı, şu şekildeydi. Birinci parmağımızı üçüncü tele, ikinci parmağımızı dördüncü tele, ikinci perdede ve küçük parmağımızı da dördüncü parmağımızı da şuraya koyuyoruz. Üçüncü parmağımız boş kalacak. Ve bunu da üçüncü teli çekeceğiz. Bakın şu. Şimdi şunu söyleyeyim. Burası birinci bölümdü. Birinci bölümdeki arpejimiz şu şekilde. P, I, M, I, M, I, P, I. P, I, M, I, M, I, P, I. Diğer bölüm şu şekilde arkadaşlar. Tekrar birinci parmağımızı buraya, ikinci parmağımızı da üçe koyuyoruz. Çekiyoruz. Burada arpej değişti. Arpeje bakalım. P, I, M, I, A, I, M, I oldu. Akorlarımızı bastıktan sonra, notalarımızı bastıktan sonra notamızı basıyoruz ve çalıyoruz. Sonra üçüncü parmağımızı üçüncü perdede altıya götürüyoruz. Bakın şu. Bakın elimiz böyleydi. Bunu götürüp daha sonra birinci parmağımızı en alt tele basacağız. Yani şu ikisini basacağız. Bunu ve üç ile de bunu basacağız. Başka hiçbir nota basmayacağız. Tamam mı? Şimdi alıyorum bakın buradan. Şimdi burası. Ne yaptık? Şu. Bununla üçüncü parmakla da bunu bastık. Değil mi? İkisini. Geçelim. Diğer notamız. Şimdi geçelim. Diğer notamız ise üçüncü parmağımızı bir aşağı indireceğiz. Birinci parmağımızı bir yukarı kaldıracağız. Bunu yapacağız. Ve bas teli de ona göre çekeceğiz.
Arpeji biliyoruz hangisi olduğunu. Devam edelim. Üçüncü parmağımızı üçüncü tele çıkarıyoruz. İkinci parmağımızı bakın beşe, küçük parmağımızı da bir sonraki perdede ikiye koyuyoruz. Yani şöyle yapacağız bakın. Ne yaptık? P, I, M, I, A, I, M, I. Burası ikinci bölüm dedik değil mi? İkinci bölümün arpeji de bu. Birinci bölümün arpeji farklıydı. Nasıldı? Hatırlatayım. P, I, M, I, M, I, P, I. Birinci bölümün arpeji bu. İkinci bölümünki de P, I, M, I, A, I, M, I'di. Devam edelim. Devam edelim. Şimdi arpej değişti. Sadece P, I, M, I arpejini yapacağız. P, I, M, I. Parmaklarımızı nereye koyacağımızı söylüyorum. Bakın şura ikinci ve üçüncü teller. Sonra üçüncü parmağımla dörde geliyorum şuraya. Ne yaptık? Sonra bunu yaptık. Bakın sadece buraya basıyoruz ve bastığımız yerin telini çekiyoruz. Arpeji söyledim. Üçüncü bölüm arpeji bu. Devam edelim. Elimizi şuraya koyuyoruz ve üst teli boş çekiyoruz. Tekrar yeni bir bölüme geçeceğiz. Fakat arpejimiz bir önceki gösterdiğimiz P, I, M, I, A, I, M, I. Bunu yapacağız. Yapıyorum. Bir daha yapıyorum. Diğer bölüme geçelim. Yine üst telden alıyoruz ve birinci parmağımızı buraya bırakıyoruz. Bir öncekiyle birleştirelim. Bakın şöyle şöyle bir şey yaptık. Tekrar burasını alıyoruz. Aynı yer, arpej de aynı. Devam edelim. Şimdi burası. Birinci parmak buraya, dördüncü parmağımızı da buraya alacağız. Yapıyorum.
Yavaş yapalım. Şimdi bu kısmı da tekrar iki kez yapıyor ve bitiriyor. Şöyle yani. Şimdi dostlar bu eserde üç tane farklı varyasyonda arpej yapıyor. O arpejleri siz e, iyice oturtmanız lazım. Yani siz arpeji iyice oturtmadan esere geçtiğinizde çalmakta zorlanacağınızı düşünüyorum. Evet dostlar, gayet eğitici, güzel bir eserin daha sonuna geldik. Bu eseri güzel bir şekilde çalışarak yapın ve bana yazın. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.